What's happening?
It's breathing.
The head. It's breathing.
It's breathing.
He knows.
Why?
He knows she's getting closer.
He can feel her coming closer.
They're watching. They're watching. She's getting much closer. They're watching. The head. They're watching. They're watching. They're watching. It's over.
This is a journey deep into darkness.
It's over. They're watching. They're watching. They know you're here.
There will be no more stories after this one.
Psikoz, bir kişinin gerçeklikle bağlantısının kopmasına neden olan bir zihinsel bozulma durumudur. Psikoza sahip bir kişi gerçekte var olmayan sesler duyabilir, görüntüler görebilir. Kendisini olmadığı biri gibi görebilir ya da olmayan şeylerin onu kovaladığını, onu yücelttiğini, onlarla konuştuğunu düşünebilir. Psikoz belirtileri 6 ay süreyle devam ederse bu durum şizofreni olarak adlandırılır. Şizofrenide ise genetik, tetikleyici bir faktördür. Bir kişinin ailesinde şizofreni tanısı konmuş biri varsa çocuklarına da bu tanının konması muhtemeldir. Ancak tek başına yeterli değildir. Tüm bu tanılar, belirtiler, semptomlar her biri ise psikoloji alanının gelişmesiyle belirlenmiştir. Şizofreni, şizofreni ismiyle ilk defa 19. yüzyılda dile getirilmiştir. Bir zihinsel bozukluk olarak tanımı ilk defa bu yıllarda konmuş, tedavisi ve sebebi için çalışmalar bu yıllarda başlamıştır. Peki ya bundan öncesi? 19. yüzyılda isimlendirilen, zihinsel bir rahatsızlık olarak kabul edilen şizofreni isimlendirilmeden önce yok muydu? İnsanlar ilk çağlarda şizofreniye yakalanmıyorlar mıydı? Elbette yakalanıyorlardı. Bu durum insanlığın varoluşundan beri süregelen bir durumdu. Ancak o dönemlerde sanrılar gören insanlar, gayipten sesler duyan, melekler, şeytanlar gören insanlar farklı bir şekilde isimlendiriliyordu. Kimi kabilesinde şaman olarak çağrılıyordu. Ruhlarla konuşarak hastalıkları tedavi ettiğine inanılıyordu. Kimisi büyük yöneticiler olarak sayılıyordu. Tanrı ile arasında bağlantıları olduğu kabul ediliyordu. Kimisi ise cadı olarak adlandırılıp yakılıyordu. İçlerine cin kaçtığını, şeytanın onu ayarttığını, kötücül ruhlarla pazarlıkta olduğu söyleniyordu. Bu tarz insanlardan genelde korkuyorlardı. Çünkü insanlar bilmedikleri, anlamadıkları şeylerden korkarlardı. Ya onlara itaat eder ya da onları yok etmeye çalışırlardı. Peki hiç geçmişte psikolojik rahatsızlığa sahip birinin nasıl bir hayat sürebileceğini merak ettiniz mi? İşte Senua bu insanlardan biriydi. Vikinglerin olduğu dönemlerde şizofreniye sahip bir kızdı. Şizofreniyle, karanlığıyla savaşmaya çalışıyordu. Bu hikaye Senua'nın hikayesiydi.
İskoçya'nın kuzeyinde Orkney adında ufak bir kasaba vardı. Bu kasabada Galina adında bir kadın yaşamaktaydı. Bu kadın bir şifacıydı. Halkına yardım ediyor, onların sorunlarını dinliyor, onları iyileştiriyordu. Ancak kendisinde bir sorun olduğunun farkında değildi. Ya da yaşadıkları onun için bir sorun değildi. Galina ruhlarla konuşabiliyordu. Kendi dünyasında kayalarda yüzler görüyor, gökyüzünün onunla konuştuğunu hayal ediyordu. Bu durumunu tanrıların kutsaması olarak gördü. Kabullendi. Köyün kalanı ise onunla aynı fikirde değildi. Diğerleri için bu sesleri duymak bir lanetti. Galina kendisini gizledi. Bu seslerden kimseye bahsetmedi. Ta ki Senua adında bir kızı olana kadar. Senua, Galina'nın kutsamasını miras almıştı. Tıpkı onun gibi yaşadığı dünyada diğerlerinin göremediklerini görüyordu. Sesler duyuyor, onlarla konuşuyordu. Annesi onun bu özelliğini kabul etmesini sağlamaya çalıştı. Onu destekledi, büyüttü, ona sevgi verdi. Ancak babası Zimbel için bu sesler lanetin bir göstergesiydi. Karısının sesler duymasına dayanamıyordu. Başlarına bela açacağını düşünüyordu. Şimdi ise kızı da aynı lanete sahipti. Zimbel inançlarına bağlı biriydi. Tanrıların yolundan gittiğine inanıyordu. Tanrılara dua etmek bu dünyada hayatta kalmalarını sağlayan tek şeydi. Ve eşi Galina şeytanlarla konuşuyordu. Bu yüzden Senua henüz 5 yaşındayken Galina'nın canlı canlı yakılmasına sebep olacaktı. Zimbel eşini tanrılara bir adak olarak sunmuştu. Onun karanlığından kurtulmasının tek yolunun ateşler içerisinde yanması olduğuna karar vermişti. Senua annesinin yakıldığını kendi gözleriyle görecekti. Bu onun içindeki karanlığı büyütecek, onu ele geçirmeye başlayacaktı. Henüz küçük bir çocukken annesinin yandığını gören Senua bu durumu anlamlandıramayacaktı. Annesinin içindeki karanlıkla savaşmak için kendisini yaktığını düşünecek, babasında veya köyün geri kalanında suç aramayacaktı. Bu yüzden annesi gibi ölmemek için kendi karanlığıyla savaşmak zorunda kalacak, annesinin söylediği gibi bu karanlığı, bu sesleri, yüzleri kabullenemeyecekti. Babası Zimbel, Senua'yı köyden gizledi. Ona içerisinde büyüyen karanlığın bir lanet olduğunu söyledi. Senua kendini suçladı. Duydukları, gördükleri bir lanetti. Babası ona yıllarca işkence etti. Belki fiziksel değil ama zihinsel. Senua'nın travmaları büyüdü. İçerisindeki karanlık daha da güçlendi. Her ne kadar onunla savaşmaya çalışsa da.
Senua insanlardan uzakta bir hücrede kendi zihnindekilerle savaşarak geçirdi hayatını. Burada büyüdü, köyden uzakta. Lanetini başkalarına gösteremeden. Ancak büyüdükçe belki odun toplamaya, belki avlanmaya dışarı çıkabilecekti. Köydeki insanlara gözükmeden kendi başına. Bir gün yine dışarı çıktığında bir çocukla tanıştı Senua. Kendi başına kılıç talimi yapan bir çocuk. Bu çocuğun ismi Dylan'dı. Dylan, klan şefinin oğluydu. Senua'yı ilk defa orada gördü. Senua fazla dışarı çıkmadığını söyledi. İkisi konuşmaya başladılar. Arkadaş oldular. Dylan, Senua'ya kılıç tutmayı öğretti. Yanında oldu. Zamanla onun karanlığını öğrendi. Ancak bunu önemsemedi. Senua, Dylan'dan cesaret buldu. Yaşadığı hayata karşı çıktı. Bu karanlık onun laneti olmak zorunda değildi. Onunla savaşabilirdi. İnsanlarla tanışabilirdi. Bu yüzden babasına gitti. Senua babasına karşı geldi. Artık hapis bir hayat istemediğini söyledi. Ancak babası Zimbel ona karşı çıktı. Senua'nın lanetli olduğunu söyledi. Gittiği yere yıkımdan başka bir şey götürmeyeceğini, insanlardan uzak durması gerektiğini, yönünü tanrılara çevirmesi gerektiğini söyledi. Senua'yı bastırmaya çalıştı. Onun zihniyle oynadı. Özgüvenini yıktı. Ancak Dylan'ın imgesi Senua'ya cesaret veriyordu. Senua babasının yanından ayrıldı. Dylan ve onun klanıyla birlikte yaşayabilmek için. Dylan ve Senua zamanla sevgili oldular. Dylan, Senua'nın karanlıktaki ışığı oldu. Onun şeytanlarıyla savaşmasında yanında oldu. Onun için Senua'nın dünyayı nasıl gördüğü önemli değildi. Dylan, Senua'ya ihtiyacı olan tek şeyi verdi. Sevgisini. Bu sayede Senua karanlığıyla hiç olmadığı kadar savaşabildi. Artık kendine olan inancı gelmişti. O lanetli değildi. Babası haksızdı. Bir gün Dylan ve Senua yanında onların köyünden arkadaşlarıyla yürüyüşe çıktılar. Bir derenin yanına geldiler. Onlar için sıradan ve güzel bir gündü. Ancak Senua bu derede bir terslik olduğunu hissetmeye başladı. Burada onun için bir gariplik vardı. Belki içerisindeki karanlık yüzünden, duyduğu sesler yüzünden böyle düşünüyordu. Belki sorun ondaydı, bilmiyordu. Ancak yanındakiler ona inanmadı. Senua ile dalga geçtiler ve sudan içtiler. Ardından bir bir hastalanmaya başladılar. Köyde bir veba salgını başladı. İnsanlar hastalandı, öldüler. Senua'yı ise bunun suçlusu ilan ettiler. Çünkü o onların göremediklerini görüyor, duyuyordu. Senua diğerleri için lanetli biriydi. Şeytanlarla konuşabiliyordu.
Senua'nın travmaları tetiklendi. Babasının sözleri aklına geldi. Gittiği yere ölüm getiriyordu. Bunun için kendini suçlamaya başladı. Dylan'ın babası da ölenler arasındaydı. Bu Senua'nın kırılma noktası oldu. Aklındaki sesler Dylan'ın ağzından konuşuyordu. Onu suçluyorlardı. Aklındaki Dylan Senua'yı lanetliyordu. Gerçekte onu suçlamasa bile Senua için bu gerçekti. Duydukları kendi babasının sözlerinin bir yansıması olsa da. Karanlık onu tekrar ele geçirmeye başladı. Bu karanlıkla tekrar savaşması gerekiyordu. İnsanlardan uzaklaşması gerekiyordu. Bu onun savaşıydı. Senua, Dylan'ı arkasında bırakarak köyü terk etti. Ormana çekildi. Burada kendi düşünceleriyle, kendi benlikleriyle bir savaşa girdi. Karanlıkla savaştı. Uzun süre yalnız kaldı. Bir süre sonra düşünceleri sessizleşti. Karanlığının üstesinden geldiğine inandığı anda evine geri dönmek üzere yola çıktı. Ancak trajedi Senua'yı yalnız bırakmadı. Köyüne bir saldırı düzenlenmişti. Kuzeyden gelenler köyündeki insanları öldürdü. Evleri ateşe verdi. Senua Dylan'ı aramaya başladı ve sonunda onu buldu.
In this waking nightmare, where all dreams come true, you searched for control, a way to pull through. When you were in love, you left him in tears to smother your furies and banish your fears. But in darkness they came. Through stormy black seas they raided these shores. Do you still hear his screams? And now that you're home, he's so far away. They've taken his soul. To these gods you cannot pray. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through his darkness you will find him. In your sword still beats a heart. You fought for love unspoilt by your darkness within. You fought for your dreams. Now there's no way to win. In the head of his corpse lies the seat of his soul.
So you must carry his vessel to bring him back home.
Dylan, kuzeyin tanrılarına kurban edilmişti. Blood Eagle denilen bir şekle bürünmüştü. Derisi yüzülmüş, organları dışarı çıkarılmış, gökyüzüne yükselmişti. Senua, sevdiği adamın bu görüntüsüyle baş başa kaldı. Karanlığı tekrar yükseldi. Kafasındaki düşüncelerin sesleri arttı. Senua, dua edemediği tanrılara yalvardı. Ancak kuzeyin tanrılarından bir cevap alamadı. Bu yüzden onlarla kendisi yüzleşmesi gerekliydi. Tanrılara meydan okumalı, Dylan'ı hayata geri döndürebilmek için onların karşısına çıkmalıydı. Dylan'ın ruhunu taşıyan başını bedeninden ayırdı. Onu yanına alarak kuzeye doğru yola çıktı. Kuzeyde cehennemin tanrısı Hella'nın karşısına çıkmaktı amacı. Kendisini feda ederek kendi canı karşılığında Dylan'ı bağışlamasını isteyecekti. Yas evrelerinin pazarlık sürecindeydi. Böylece Senua'nın görevi başladı. Senua'nın gözlerinden biz de dünyayı görüyorduk artık. Onun duyduklarını duyuyorduk. Dünyayı nasıl algıladığına şahit oluyorduk. Senua yolculuğu sonunda Niflheim'a ulaşmıştı en sonunda. Geri dönmeyi aklına bile getirmeden oraya ulaştığı kayığı bir kenara atarak Helheim'a, kuzey mitolojisinde ölenlerin ruhunun gittiği yere gitmeliydi. Geldiği bu topraklar gerçekte neresiydi bilinmiyordu. Ancak Senua için burası öbür dünyaydı. Onun için gerçek olan buydu. Burada Dylan'ın ruhuyla konuşabiliyordu. Doğru yere gelmişti. Dylan onu yönlendirdi. İçerisindeki sesler onu yönlendirdi. Senua karanlığının merkezine de ulaşmaya başlamıştı. Yolculuğunda karşısına karanlığın yarattığı düşmanlar çıktı. Bunlar köyünü yakıp kül eden Kuzeylilerin birer imgeleriydi. Senua zihninde onlarla savaşıyordu. Eğer savaşı kaybederse karanlık onu ele geçirerek aklını kaybedecekti. Ancak Senua her seferinde onlara karşı galip gelmeyi başardı. En sonunda Helheim'ın kapısına ulaştı. Dylan'ın hayatına karşılık kendisini sunacağı yere, Dylan'ı geri getirebileceği yere, Tanrıça Hela'ya karşı gelip onunla savaşacağı yere. Senua Hela'nın karşısına çıktı. Ancak Hela onun için fazla güçlüydü. Ona dokunduğu anda kılıcı parçalara ayrıldı. Senua karanlığın derinliklerine düştü. Babasının sesi kulaklarında çınlıyordu. Nasıl lanetli olduğu, etrafındakileri nasıl çürüttüğü, onları kendisiyle birlikte nasıl ölüme sürüklediği. Ancak Dylan'ın yardımıyla kendisine gelmeyi başardı. Savaşa onun için devam edecekti. Dylan'ın söyledikleri ve Senua'nın kuzeyin efsanelerinde anlatılanlardan bildiği üzere Senua kendisine yeni bir kılıç arayışına girdi. Odin tarafından kudretli bir ağacın gövdesine saplanmış bir kılıç. Bu kılıca Gramr deniyordu. Ya da diğer bir deyişle Hellblade.
Bir tanrıyı bile öldürebilecek kudrette bir kılıç. Senua'nın bu kılıcı alabilmek için Odin'in hazırladığı testlerin üstesinden gelmesi gerekiyordu. Bunu başardı. Ardından kılıcı saplandığı ağacın gövdesinden çıkardı. Artık Hela'ya tekrar meydan okuyabilecekti. Karanlığının kaynağına. Onu yenebilirse Dylan'ı geri getirebilecekti. Senua'ya ne olduğu ise önemli değildi. Senua kendisini tekrar Helheim'ın koridorlarında buldu. Bu sefer karanlık daha güçlüydü. Ona karşı geliyordu. Senua onunla savaşabilmek için her şeyini ortaya koydu. Ancak karanlığından kaçarken Dylan'ı kaybetti. Tüm bu yolculuk boyunca Dylan'ın ruhunu barındıran başı karanlığa düştü. Onun arkasından karanlığın derinliklerine atladı. Ancak burada bulduğu şey Dylan'dan fazlasıydı. Babasının sözleri cisimlenmiş bir şekilde Senua'nın karşısına çıktı. Garm adında bir yaratığın ağzından babası Senua'yı aşağılıyor, onu delirtiyordu. Senua bu canavar ile savaştı. Tıpkı zamanında babasına karşı koyup Dylan'ın yanına gitmesi gibi Dylan'ı tekrar alarak buradan uzaklaştı. Hela ile karşılaşmadan önce yüzleşmesi gereken biri daha vardı. Kendisi. Aynada kendi yüzüne bakarak geçmiş Senua ile yüzleşti. Senua kendisine tüm bunların gerçek olmadığını hatırlatıyordu. Ancak Hela'nın karşısına çıkacak olan Senua tüm bunları insanların gerçeğe dönüştürdüğünü söyledi. Çünkü yaşadıklarını lanet olarak gören diğer insanlardı. Onlar Senua'nın zihnindeki canavarları oluşturmuştu. Onlar Senua'yı travmaya sürüklemişti ve Senua bu travmalarına karşı durmalıydı. Bu yüzden yoluna devam etti. Geçmişini ardında bırakarak. O anda ise Senua geçmişinde yaşadığı tüm travmaları anlamlandırmaya başlamıştı. Bastırdığı anılarını bir bir hatırladı. Onların gerçek sebeplerini. Annesini öldüren babasıydı. 5 yaşındaki Senua annesinin kendisini öldürdüğünü düşünüyordu. Kafasındaki sesleri bastırabilmek için. Ama tüm bunların sorumlusu babasıydı. Babası ona işkence etmişti. Ona kötü davranmıştı. Kafasındaki seslerden korktuğu için. Senua'nın karanlığını babası yaratmıştı. Onu hapsetmiş, onun kendisini suçlamasına yol açmıştı. Ama bunların suçlusu Senua değildi. Senua'nın son savaşı Hela'ya karşı değildi. Babasına karşıydı. Babasının sözleriyle onun yarattığı karanlıkla savaşıyordu. Ancak karanlık üstesinden gelebileceğinden çok daha güçlüydü. Kafasındaki sesler, yarattığı yaratıkları, bunların ardı arkası kesilmiyordu. En sonunda ise Senua düştü. Şizofreni Senua'nın zihnini ele geçirmeye başladı.
Vücudundaki karanlık artık zihnine doğru ilerliyordu. Ardından Hela Senua'ya yaklaştı. Yerdeki kılıcı eline aldı. Senua ise Hela ile konuşmaya başladı. Hela eğer onun zihninin bir oyunuysa, zihnindeki lanet, karanlık hiç var olmadıysa, o zaman Dylan'ı alan Hela değildi. Bunların suçlusu Senua'nın laneti değildi. Ama Senua bunu kabullenemiyordu. Onun gördükleri gerçekti. Bunlar yalan değildi, olmamalıydı. Dylan hala hayata geri döndürülebilirdi. Öyle olmak zorundaydı. Senua bunun için Hela'ya yalvardı. İsterse onun savaşçısı olabilirdi. Ragnarok'ta Hela'nın yanında savaşabilirdi. İsterse Senua'nın canını alabilirdi. Yeter ki Dylan'ı hayata döndürsün. Yeter ki sevdiği adam tekrar yaşayabilsin. Senua'yı Dylan'dan başka hayata bağlayan bir şey yoktu. Hela kılıcını Senua'ya saplamayı tercih etti. Senua karanlık tarafından ele geçirilmiş bir şekilde yere düştü. O anda ise Dylan belki de son kez Senua ile konuştu. Ölümü kabullenmesi gerektiğini söyledi. Ölüm olmadan bir yaşamın sevgiden yoksun olacağını söyledi. Belki de bu sözler Senua'nın ölümü kabullenişini etkiledi. Yasın son evresi olan kabulleniş. Hela, Dylan'ın başını uçurumdan aşağı attı. Onu geri getirmenin bir yolu yoktu. Ardından Hela, Senua'ya dönüştü. Senua'nın zihninde hala karanlığı devam ediyordu. Sevdiği adamın ölümünü kabullenmişti.
Goodbye, my love.
Ya da belki de Hela'nın kendisine dönüşmüştü ve Ragnarok'ta onun savaşçısı olacaktı. İşte bu Hellblade'in, Senua'nın hikayesiydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.